Herkese yeni bir videodan merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Litvanya Old Town'a gidiyoruz. Ee, böyle bir küçük bir Litvanya turu olsun size. Tur dediğim sadece Old Town'a gideceğiz. Oraları göstereceğim. O zaman gidelim. Bir Türk arkadaş var. Onunla buluşacağız burada. Ee, sonrasında size zaten her şeyi çekiyorum ayrıntılı bir şekilde. Ee, Old Town bizim yurdumuza yürüme mesafesi olarak on beş yirmi dakika, yani yakın aslında, yürünebilir bir mesafe. O yüzden biz bugün yürüyeceğiz. Her zamanki gibi kar yağıyor. <laughs> Hiç karsız bir zaman yok zaten burada. Sürekli kar yani. Duyumlarıma göre Nisan'da, Mayıs'ta bile kar yağıyormuş. Hatta Temmuz'da bile yağdığı oluyormuş karın. Ve ben yeter <laughs> artık. Bir hafta oldu ama artık kar görmek istemiyorum. Donduk yani gerçekten. Şimdi yürüyoruz da size birkaç bilgi vereyim dedim. Ee, burada gerçekten yayalar adımını attığı andan itibaren araçlar duruyor. Türkiye'nin aksine ve gerçekten hiç korna sesi yok. Ama geçen şöyle bir şey oldu. Çok şok olduk hatta. Ee, bir adam aracından indi ve el freni çekmeyi unuttu. Karda da araç kaydı. Araba gidiyor, sahibi de peşinden koşuyor. O yüzden yani dururlar diye de atlamayın, birden içinde sürücü olmayan bir araba tarafından çarpılabilirsiniz. O yüzden biraz da dikkat etmekte fayda var. Yani sağınıza solunuza yine de bakın hani duruyorlar diye. Direkt dalmayın. Ee, Güler abla ve Gizem abla şey, Ecem çıkmak istemiyor. O yüzden onu çekmiyorum. Şöyle sadece şapkalı halini çekeyim. Ee, bana ısrarla beni çekme, beni çekme dediği için onu çekmiyorum. Siz ona <laughs> gerekeni söylersiniz. Yani benlik bir sıkıntı yok. Bakın şimdi, bakın buranın tramvay gibi, otobüs gibi bir şey aslında ama yukarıdan elektrikli. Tramvay mı otobüs mü çok çözemedim bunu ya. Şurada şöyle bir Türk restoranı var. Kebapçı. Buralar böyle biraz çiçekçi çiçekçi. Ee, derseniz ki bu ne, her şey çok eski, evet. Burası biraz şey değil yani. Eski bir yer. Tarihi bir yer. Mesela göstereyim size bir örnek olarak <laughs> karşıdan karşıya geçmeyi. Şu an yayalara kırmızı yandığı için hiç kimse geçmiyor. Kesinlikle gerçekten hiç kimse geçmiyor. Ecem <laughs> araba olmadığında hadi geçek hadi geçek diyor ama burada bildiğin yargılıyorlar yani ışıklara, kurallara uymadığında. O yüzden bekliyorsunuz. Ha, şimdi mesela yaya yeşil yandı ve herkes geçiyor. Yani gerçekten herkes geçiyor. İşte medeniyet dediğim budur arkadaşlar.
Size şurayı göstereyim. Ah kilise. Ben diyorum ki burası ne, burası ne? Allah'ım kiliseymiş ya. Okey. Hatta bunun içine girebiliyorsak dur bir girelim orayı da. Aslında kilisede yasak fotoğraf falan çekmek de. Bir deneyelim bakalım şansımızı. Gizli bir çekim yaptım. Hiçbir şey görünmemiştir eminim. Daha izlemedim de nasıl bir şey çekmişim falan. Bakın mesela tık geçiyorsunuz. Çünkü burası yaya yolu. Bakın. Hop duruyorlar. Hop hoppa. Güzel şey aslında. Şu çok güzel bir yapı ya. Şöyle binalar gerçekten çok güzel görünüyor. Ben böyle eski binaları falan çok severim görüntüsünü. Hele bir de bakın kar da yağınca çok güzel görünüyor. Arkamda bir Çin restoranı var. Ee, buradaki insanlar sanki kameraya çok çıkmak istemiyor. <laughs> Ecem de mesela çıkmak istemiyor. <clears throat> Çok güzel aslında yerler ya. Bayılıyorum böyle eski, böyle otantik. Ama bakın aynı şeydeki Türkiye'deki gibi burada da duvarlara <laughs> isim yazmak bayağı ünlü bir şey sanırım. Şu karşıdaki binaları göstereceğim şimdi size. Wow. Aa, burası da mı kilise? Eğer burası da kiliseyse geçelim, biraz donduk çünkü. Kilise değilmiş, bir apartmanmış. <laughs> İyi ki geçmedik. Burada fark ettiğim bir şey, her şey restorasyon halinde. Yani her şey yeniden yapılanıyor. Mesela az önce girdiğimiz şey kilise de aynı şekilde yapılanıyor falan. Ondan sonra inşaat halinde yerler var. Orayı da size şimdi göstereyim. Baya baya inşaat halinde her yer. Bir de Covid on dokuz durumunu belki merak ettiyseniz, burada insanlar dışarıda maske takmıyorlar ama içeride mesela marketlerde falan kapalı alanlarda maske takıyorlar. <laughs> Şu çantam durmuyor. Senle mi uğraşacağım be? Ben hayatımı salmışım. Ee, öyle burada maske takmak zorunlu değil dışarıda. Ama toplu taşımada, kapalı alanlarda takıyorlar. Biz de onlara göre özen gösterip takıyoruz. Günlük vakaları da on bin falan ama zaten buranın nüfusu da çok az. <gasps> Ne olmuş burama? Ne olmuşum? İnanamıyorum.
Bakın her yerde inşaatlar devam ediyor. Bu arada burada baya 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 gördüğümüz bir kafe, kafein. Burada da ben varım. İçerisi görünüyorsa şimdi içeridekiler sanacak ki kendilerine el sallıyorum. Milli sporumuzu burada da gerçekleştiriyoruz. Durup inşaatı izliyoruz ya. Allah'ım, Türk her yerde Türk. Vallahi durduk inşaatı izliyoruz. Bu nasıl oluyor, bu nasıl oluyor falan fistan. Hayretle izliyoruz. Arkadaşımız geldi. Selam.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Merhaba YouTube channel. <laughs> Şimdi biz e, üç Türk olaraktan böyle geziyoruz falan. Gezecek ne varsa burada.
Değil mi öyle?
Herkes pişman. Litvanlar bile diyor ki neden Litvanya'ya geldiniz? Anasını başka yer mi yoktu?
Öyle mi dediler?
Evet. Neden Litvanya, neden Litvanya falan dediler. O kadar da kötü değil yani, en azından Avrupa'da.
Bizi entegre etmişler ama ya.
Şurada da bir kilise var ve çok güzel bir kilise. Ee, ama burası da restorasyon halinde. Bayıldım bu kiliseye. Girebilir miyiz acaba? Ona bir bakacağım. Girersek yine gizliden için çekeceğim size. Şurası çok güzel, böyle soft bir şey. Sokak. Let's go. Ve şurası da çok güzel. Mük. Şimdi yine bir kiliseye gireceğiz ama kiliseye gireceğiz ama giremiyoruz bir türlü. Bunların birincisi girişi nereden, ikincisi niye hepsi kapalı? Hepsi kapalı. Üç tane denedik, kapalı yani. <laughs> Oha, çok iyi. Çok iyi. Wow, burayı size nasıl çekeceğim? Şu arkamda gördüğünüz de <laughs> Alman kilisesi. Her gördüğümüz kiliseye geçiyoruz ya. Hepsine ve az önceki eşsizdi. Mükemmeldi. Gerçekten mükemmeldi. <laughs> Herkes tuhaf bakıyor. Burada yok öyle. Yani şey dört bin takipçi falan bile burada bayağı wow bir şey. Bayağı ünlüsün dört bin takipçin varsa. Şimdi Vilnius Üniversitesi'ndeyiz. Ee, şeyin Gökhan'ın üniversitesi burası. Oraya geldik bakmaya ve <laughs> oha çok iyi. Çok güzel. Bakın. Şu üniversitenin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir mimarisi var. Bayıldım. Bizim üniversiteye gidince de size çekerim. Hiç üniversiteye benzemiyor şeydeki, Türkiye'dekilere. Gayet, gayet güzel. Bakalım daha ileride neler var. Bakın şurada bir yazı var. Bilmiyorum, Gö- Gökhan çevirdi yani, onun yalancısıyım. <laughs> Şimdi çevirirseniz falan. O bu alçak gönüllü dünya. Ne yazıyordu ya? Bu alçak gönüllü dünya
Bu alçak gönüllü dünya korkmuş.
korkmuş.
Şu ağacın güzelliği. <laughs> Her şeyin güzel gelmesi peki bana. Burada üniversitenin içine mi giriyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum. Bir girelim bakalım. Ben burada her yerde bir özlü söz var. Ay sesim çatallaştı. Hasta mı olacağım nedir? Bu da şey yazıyormuş. Burada dünya ne kadar yüksek. Tabii yine Gökhan'ın yalancısıyız bilmiyorum. Şimdi siz gidip translate edersiniz falan farklı bir şey çıkar. <laughs> Sorumlusu ben değilim. Üniversitede bu kadar. Başka bir şey yok herhalde. Varsa da biz bilmiyoruz. Bakın şuradan havanın ne kadar soğuk olduğunu görebilirsiniz. <laughs> Gerçekten ben şu an bayağı üşüyorum. Şurası da ne bilmiyorum ki. Hiç Litvanca hiç yani. Sıfır. Anlamıyorum hiçbir şey. Size birkaç tane böyle part part benim hoşuma giden, görmenizi istediğim yerleri de göstereyim. Donduk ya, donduk. Güya eksi birmiş ama yemin ederim eksi on burası. Bakar mısınız? Burnum falan nasıl kızardı soğuktan. Ve kat kat giyindim. İçimde içlik, termal tayt falan her şey var. Ona rağmen buz. Şurada çok tatlı bir şey gördüm. Restoran gördüm. Burayı da çekeyim dedim. Şimdi şeye doğru gidiyoruz. Böyle bir kanal var. Şehrin ortasından mı ne geçiyor? Bir şey değil mi? Hiçbir şey bilmediğim için söylediğim her şeyin yanlışlık oranı çok yüksek. O yüzden e, yanlışsa da bir, bir de şey var yani, bunu önceden Vilnius'ta okuyan <laughs> insanlar da izliyor veya e, burada okuyanlar, yaşayanlar da izliyor. O yüzden yanlış bilgi de vermek istemiyorum ama çok da bir şey bilmiyorum zaten dediğim gibi. Her yer birbirine o kadar benziyor ki diyorum ki buradan geçmemiş miydik? Belki geçmedik yani. İlk defa görüyoruz. E şimdi bu nehir mi, göl mü, kanal mı bilmiyorum ama buradayız şu an. E, köprüden geçiyoruz. Ay, çok soğuk gerçekten. Videonun özeti çok soğuk olacak herhalde. Aa, kaydım. Açıkçası benim hoşuma gitti, güzel bir yer. <laughs> Şey, Mavi Bulvar'daki kanal gibi. Ee, şu merdivenlerden aşağı iniliyormuş. Bir bakacağız ama bilmiyorum iner miyiz. Elim şu an gerçekten buz tuttu.
Bakın burada kilitler var. Sanırım aşk kilidi. Ay çok güzel. Her yerde var. Bakın şöyle bir yere iniyoruz ve aşağısı çok korkunç. Aşağı bakmamam lazım. Bayağı tehlikeli. <laughs> Aksiyonlu bir gün oluyor. Korkunç. Ay şu manzara. Köylü gibi davranıyorum bazen ama ben gittiğim, gördüğüm her yeri beğeniyorum gerçekten. Şöyle bir tespitim var, bilmiyorum doğru mu değil mi ama bir Adanalı gittiği her e, ülkeyi veya şehri beğenir ama hiçbirinin yemeğini beğenmez. Nereye gitsem hiçbir yemeği beğenmiyorum ama e, her yerin manzarasına falan bayılıyorum.
Ee, Neris Nehri.
Nehir. Burası nehirmiş. Bakın kale buradan daha da net görünüyor. Şurada da ördekler var. <laughs> Ördekler Adana'ya gidin, burası çok soğuk. Bakın manzara gerçekten çok güzel. Bu ne bilmiyorum. Bu ne harbiden bilmiyorum. Çok güzel bir manzarası var. Şimdi bu kiliseye gireceğiz. Bu kiliseye önceden de girdim ve çok tatlı bir kiliseye. Tatlı denir mi ya kiliseye? Çok güzel bir kiliseydi. Ee, şimdi yeniden gireceğiz. Gökhan girmediği için ona göstermek istiyoruz.
Yeşilli.
Sonra da yemek yiyeceğiz. Yemeği de gösteririm size.
Ne devam ediyorsun?
Biraz Litvanya'nın yemeğini yemek istiyoruz.
Ha. Oha.
Yani hiç geldim geleli denemedim. Az önce yine kiliseye girdik ve biz bugün nereye girsek kiliseye? Bugün çarşamba değil mi? Evet. Çarşamba gününde mi şey var acaba yine? Ee, bir şeyler <laughs> vardı işte bugün. Ee, sürekli işte dini ayinler falan oluyordu. Çok güzeldi. Bir tanesine az önce katıldık. Çok güzeldi. Çok değişikti. Eşsizdi yani. Heyecanlandım açıkçası. <laughs> Güzeldi. Güzel bir deneyimdi benim için açıkçası. Şimdi yemeğe gidiyoruz artık. Çok acıktık. Lütfen yemeği deneyeceğiz. Bakalım nasıl. Size orayı da gösteririm. Sonra videoyu kapatırım. Çünkü artık şarjım da bu şeyden dolayı, soğuktan dolayı telefonum sürekli kapanıyor. Buradan Apple yetkililerine artık sesleniyorum. Soğuğa dayanıklı telefon yapın ya. Niye kapanıyor bu telefon? Bir de kapanınca yüzde onda açılıyor sonrasında. O da kötü. O yüzden şu an yüzde bir falan şarjım. Son yemeği de gösterip artık videoyu kapatacağım sizlere. Lütfen yemeği dedik. Bunu önerdiler. Bakalım giriyoruz şimdi. Şimdi yemeğimiz geldi. Yiyeceğim, deneyeceğim bakalım tadı nasıl.
Umarım Bu Gökhan'ınki, bu Ecem'inki.
Umarım düzgündür. Bu kocaman ekranda görüyorsun.
Hayır.
Bir tepeden çeksen benim için.
Bakın geldiğimiz yer de gerçekten çok tatlı, çok otantik bir yer.
Bayağı tepeden ama dik o. Hayır hayır. Alıyor mu o kadar?
He, şunu.
Aynen aynen.
Dur biz de üçümüz de şey yapalım. Sen de bak. Şimdi şöyle döktüm. Tadına bakacağım. Sosunu döktüm. Kesin bu böyle yenmiyordur ya. Bakar mısınız? Bunlar etli tercih etti. Ben et yemiyorum.
Ne güzel güzel.
Şimdi bakıyorum.
Değil değil mi? Güzel değil.
Hmm, benimki çok güzel.
Şu domuz eti <laughs> alsana bir.
Domuz etini bir tadacağım ama. Bir şey diyeyim mi? Benimki çok güzel. Hmm. Çok güzel değil de güzel yani.
Ya da domuz değil de hindi falan olabilir mi?
Onlarınkine göre.
Hindi eti falan.
Ben beğendim kendimkini.
Çünkü o aç mısır saranları hatırlıyor musun?
Beğenmedi.
Evet.
O hindi.
Hindiler.
Dediğim gibi benimki gayet güzel.
Elleriyle.
Ecemgil'inkinin tadına baktım. Çok kötüydü. Allah affetsin. <laughs> Gel, kötü değil mi?
Gerçekten <laughs> iğrenç.
Senin fikirlerini alalım.
Kötü ya. Hele doksan lira verdiğimizi hatırlayınca daha kötü oluyor.
Aynen, şimdi bu altı euro yani doksan T L şu an güncel kurla. Benimki lezzetli hadi. Ama şimdi biz karamelli kruvasan aldık.
Evet.
Onu tadıyoruz ve videoyu da burada kapatıyorum artık. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bana eşlik eden arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum buradan. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.